Arkadaşlar, un çorbası tarifimle karşınızdayım. beş dakikada yapabileceğiniz çok lezzetli, tadına doyamayacağınız ve her zaman yapabileceğiniz çok lezzetli bir çorba tarifimle karşınızdayım. Malzemelerimiz üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı tereyağı, bir adet bulyon, et bulyon. İsterseniz evde yapar, yapmış olduğunuz et suyu da olabilir, bir su bardağı. İçine koymak isterseniz de tel şehriye. Tel şehriye koyuyorum her zaman. Gayet güzel oluyor. Koymasanız da aynı tadı verecektir. E, ve baharatlarımız nane, kırmızı biber, tuz. Ve şimdi çorbamızı yapmaya başlayalım. Tereyağımızı tencerenin içine alıyoruz. Arkadaşlar, tereyağımız eridikten sonra unumuzu kavuracağız. Evet, unumuzu da ekliyoruz şimdi arkadaşlar. Evet, rengi değişene kadar kavuracağız. Evet arkadaşlar, şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı ilave ettikten sonra bir dakika, bir iki dakika daha salçayla çeviriyoruz. Hatta bir dakika falan yeterli. Biraz altını kısık ateşte yaparsak hem salçamız yanmamış olur, daha kolay kavururuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu aşama çok önemli. Ee, bir su bardağı soğuk su ilave edeceğim. Ama önce ocağımın altını kapatmam gerekiyor. Hafif, e, çok hafif böyle ilk sıcağını alsın ki topaklaşmasın unumuz. Daha kolay karıştıralım.
Bu aşamada ocağın altını kapatmayı unutmayalım. Yoksa e, unu açmanız çok zor olabilir. Evet, şimdi bir su bardağı kadar soğuk suyumu ilave edeceğim. Evet. Ve karıştırıyorum hızlıca. Evet. Bakın hemen çözüldü. Topaklaşmayacak. Bu aşamada ben e, baharatlarımızı, bulyonu ilave ediyorum. Ve suyumuzu yaklaşık iki litreye kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Ocağımın altını açıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Kıvamını istediğinize göre nasıl isterseniz ayarlayabilirsiniz. Koyu olursa eğer su ilave edip bir taşım kaynatabiliriz. Bu konuda sıkıntı olmaz. Evet, kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar.
Kaynadıktan sonra bir kaşık tel şehriyemi de ilave edeceğim. iki üç dakika daha kaynatacağım ve kapatacağım arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Tel şehriyemi de ilave ediyorum. iki üç dakika kaynadıktan sonra kapatacağım. Sonra servise hazır. Arkadaşlar servis tabağına aldık. Kıvamı bu şekilde. Yaptığınız zaman siz de çok beğeneceksiniz eminim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.